Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Aksaray'ın neyi meşhur, Aksaray'ın en meşhur yemekleri nelerdir? 400 bini geçen nüfusuyla İç Anadolu bölgesinde yer alan şehir, yemeklerinde de bölgenin ürünlerinden etkilenmiştir. Aksaray'da meşhur olan yemeklerin ortak özelliği, kullanılan ürünlerin hem kolayca bulunabilmesi hem yılın her mevsiminde bulunabilir olması hem de az ürünle çok lezzetli yemekler yapılmasıdır. Hem sebze hem de et yönünden oldukça zengin bir mutfağı bulunmaktadır. Aksaray'ın meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Aksaray tava, soğanlama, erişte, kuskus pilavı, bamya çorbası, çiğleme, höşmerim, sarığı burma. Aksaray'ın meşhur yiyeceklerinin özellikleri. Aksaray tava. Özel yapım kaplarda pişirilen bu yemek kuzu eti, domates, biber ve sarımsağın harmanlanmasıyla hazırlanmaktadır. Aksaray'a gidip de, en meşhur lezzeti olan bu enfes lezzeti tatmamak olmaz. Soğanlama. Aksaray şehrinde hemen hemen her evde sürekli olarak yapılan ve çok meşhur olan bir yemek türüdür. Soğan ve kıymanın kavrulması ile oluşmaktadır. Erişte. Sadece Aksaray'da değil tüm ülkede yapılan ve tüketilen bir yemektir. Ancak Aksaray'da erişteye koyulan farklı çeşit baharatlarla farklı bir tat elde edilmektedir. Kuskus pilavı. Öncelikle kuskus, marketlerde satılmaktadır. Ancak şehirde hazır almak yerine halk, kuskusu kendileri kuruturlar ve tüketirler. Bamya çorbası. Şehrin en sevilen çorba çeşitlerindendir. Ramazan ayında ve bayram gibi özel günlerde fazlasıyla yapılıp misafirlere servis edilir. Bildiğiniz bamya yemeğinden farkı, daha sulu hazırlanıp çorba halini almasıdır. Çiğleme. Sıcak bir şekilde tüketilir. Kaymak, un ve su ile yapılır. Hem yapımı çok kolay hem de malzemesi azdır çiğlemenin. Ve bunların yanında çok da lezzetli olduğu için Aksaray'ın en meşhur tatlısıdır. Höşmerim. Çiğleme gibi sıcak bir şekilde tüketilmesi tavsiye edilir. Ve yine çiğleme gibi az malzemeyle yapılır. Şeker, un ve tereyağı kullanmanız bu tatlıyı yapmak için yeterlidir. Şehirde en çok tüketilen ikinci meşhur tatlı çeşididir. Sarığı burma. Aslında diğer adıyla katmer. Şehirde kolaylıkla bulabilir ve tadabilirsiniz. Hamurdan yapılır ve üzerine yağ döküldükten sonra kızartılmasının ardından servis edilir. Aksaray'ın diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Aksaray'da yiyebileceğiniz diğer lezzetli yiyecekler şöyledir: dolma mantı, dolas, karıştırma, kapak böreği, şeker pancarı yahnisi, kokina çorbası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.